Ayperi.
Ne?
Şimdi sen kardeş istiyor musun?
İki istiyordu. Ben erkek bir kız.
İki tane.
Hı.
Aa, ama peki sen onlara nasıl bakacaksın?
Birisi anne bakar, birisi de ben bakarım.
Allah Allah.
Evet.
Peki kıza mı annen bakacak, erkeğe mi?
Aa, anne baktı. Ben de baktım.
Niye? Sen erkeği sevmeyecek misin?
Ben acili değilim. Ben acili değilim.
Kız mı seviyorsun?
Evet.
Ama o da senin kardeşin olacak ama hiç sevmeyecek misin onu?
Neyden?
Peki şimdi erkek kardeşin orada ağlıyor. Altına kaka yapmış. Ne yapman lazım?
5.
Bez.
Hayır. Her yerde tıkırat.
Her yerine kaka yapmış, evet.
Tıkırat artık.
Banyoya götürüp yıkayacak mısın? Niye yıkıyorsun peki? Islak mendille olmaz mı?
Aa.
Neden?
İşler bitti biter.
He, ıslak mendil biter, pis olur değil mi? Kardeşin pis kalır. O yüzden yıkamak lazım. Peki diyelim ki kardeşin acıktı. Karnını nasıl doyuracak?
Anne.
Anne nasıl yapacak?
Baba. Baba. Nene.
Dur otur oraya. Peki doymazsa ne olacak peki?
Bir daha da.
Bir daha mı yapar? <coughs> Peki doydu. Bu sefer de uykusu geldi. Ne olacak?
Ben uyudum.
Nasıl uyutursun?
Dağıldı dağıldı. Anne beni dağıldı ayağını.
Hı?
Ayağını. Ben ayağını dağıldı.
Annen seni ayağında salladığı gibi mi sallayacaksın?
Hı.
He. Peki gündüz ağladı. Sana dedi ki Ayperi abla beni parka götür. Ne yapacaksın? Akülü arabaya mı bindireceksin?
Hı.
Ama süremez. Süremez ki o bebek.
Ben öğrenirim.
Sen öğretir misin? Peki parka gitmek isterse ne yapacaksın?
Ben götürür.
Parkta ne yapacak peki o?
Oyuncak.
Nerede? Parkta neye binecek? Salıncağa mı? Neye binecek?
Bir dağıldı.
Salıncak.
Yürü yürü.
Hızlı ama düşerse?
Bir dakika.
Biraz hızlı. Yine de düşerse?
Düştü. Burada tahtası var.
He, salıncağın önünde kapak mı var?
Taşı var. Aha.
He, peki kaydırağa binmek isterse?
Böyle düştü. Ben de
Kaydırır mısın?
Ben bir da Ben beraber ayarladım.
Peki. Kucağına alırsın, beraber kayarsın. Peki <clears throat> kardeşin dondurma istedi. Ne olacak?
Baba bu güzel doğrular.
Efendim?
Ya güzel doğrular.
Yiyemez mi?
Hayır.
Böyle yalayamaz mı?
Hayır. Dili yok. Bir daha ışığı var. Dişi de yok.
Dişi de yok. O zaman dondurma onu göstermemen lazım. Sen yerken onun yanında yememen lazım değil mi?
Evet.
Yoksa onun da canı çeker.
Evet.
Ya.
Nerede diyeceğim?
İşte o sen o yokken.
Bağlıkta.
Evet balkonda. Evet. O içerideyken sen balkonda yiyeceksin.
Evet.
O zaman son kez söyle bakalım. Kardeşin hasta oldu. Çok ağlıyor. Ne yapmamız lazım?
Doktora götürecek.
Doktora götüreceğiz. Peki doktor iğne vurursa ne olacak?
Ben de öyle küçük ile vurur. Tesadüf bana iki tatlılardı. Küçük tatlılar ayırdı. Böyle tatlılar işte.
Ha, geçen gün sana iki iğne yaptılar. Küçük yaptı, acımadı öyle mi?
Ha?
Ama kardeşim o bebek yine de ağlarsa ne olacak? Nasıl kandıracaksın onu?
Uyutur.
Uyutacaksın. Neyle?
Ha?
Neyle?
Memene.
Meme mi verecek ağzına?
Ha?
<laughs> Nasıl vereceksin? Hani sen al bakayım meme. Meme nerede?
Anne, baba, dergisini meme al.
Tamam.
Dergisini uyutur memesi.
Senin memeyi versek olmaz mı kardeşine? Hani senin meme nerede?
Bu da.
<laughs> Memeni kimseyle paylaşmaz mısın?
<laughs> Hayır.
<laughs> Çok mu seviyorsun?
<laughs> Değil. <laughs>
<laughs> Peki kardeşin çizgi film izlemek istersen olacak?
Ben dizini de açtım bir onu.
Açabiliyorsun. Ama ben olmaz, ben televizyonda maç izleyeceğim. Ben Galatasaray'ı izleyeceğim. Çizgi film izletmem sana televizyonda. O zaman ne olacak?
Anneciğim, ben dizileri ben açtırı biliyorum.
Nereden açacaksın?
Bilirsin. Annen açar.
Annen mi açar?
Ha?
Nereden?
Ne?
Nereden?
Dayı baba.
Televizyondan mı?
Ha?
Ha, peki. O zaman ne diyeyim ben sana başka? Başka? O zaman son kez bir soru sorayım sana.
Hayır, bir kere daha.
Yok, bir kere daha soracağım, başka sormayacağım.
Hayır.
Kız mı istiyoruz, erkek mi?
Aa. İkisi de.
İkisi de. Tamam. O zaman telefona bir bay bay yap bakayım.
Bye bye.
O zaman ama dur, bay bay yapmadan Allah'a bir dua et. Benim iki tane kardeşim olsun, bir kız bir erkek diye. Bir dua et bakalım. Elleri aç böyle. Allah'a bir dua et.
<laughs>
Hadi bakalım. Allah'ım. Söyle benim dediklerimi. Allah'ım.
Ama.
Bana iki tane kardeş nasip et.
<laughs>
Hadi söyle.
İki tane
Duymuyorum, duymuyorum. Biri kız olsun, biri erkek.
İki olsa biri erkek.
Ben onları çok seveceğim.
Ben bunlar da çok sevdim.
Amin de elini yüzüne sür.
Abi.
Aferin kızıma.
Baba ama bir sürü sorular çorabı.
Çok soru sordum zaten.
Hayır, çok doğru doğru.
Çok sordum kızım.
Aa, oyun.
Hadi bay bay et, bay bay et, kapatıyorum.
Oyun.
Bay bay et.